Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün rulo pasta yapacağım. Muzlu kakaolu rulo pasta yapacağım. Bize başlayalım. Öncelikle üç tane yumurtam var. bir buçuk su bardağı unum var. bir su bardağı toz şekerim var. bir çay bardağı sütüm var. Ee, bir paket hamur kabartma tozu. bir paket e, vanilyam var. Öncelikle üç tane yumurtayı kırdım. Üzerine bir su bardağı e, toz şekeri ilave ediyorum. Çırpıcıyla güzel çırpacağım. Çırpıcıyla beş dakika e, çırptım. Şöyle köpük köpük olana kadar. Ondan sonra e, bir çay bardağı sütümü, ondan sonra bir bardak unu ilave ediyorum. Üzerine şekerli vanilin, hamur kabartma tozu, kalan yarım bardak unumu da ilave ediyorum. Ondan sonra yavaşça biraz daha karıştırıyorum. Çok az karıştıracağım bu sefer. Bütün malzemeleri karıştırdım. E, tepsinin altına silme kağıdını koydum. Şimdi tepsiye dökelim. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece fırına atalım kekimizi. Kekimiz fırından pişirirken e, biz de kremasını hazırlayalım. Kreması için e, bir litre süt ilave ediyorum. E, bir bardak, bir çay bardağı nişasta. Ondan sonra yarım çay, e, yarım su bardağı un, iki buçuk e, yemek kaşığı kakao, bir su bardağı toz şeker. Ondan sonra bütün malzemeleri ocağa almadan önce karıştırıyorum. Pürüzsüz hale gelene kadar karıştıralım. Şimdi kremamızı karıştırdım. Ocağa alıyorum. Ocağın altını açtım. Katılaşana kadar e, karıştıracağım.
Şöyle katılaştıktan sonra e, bir dakika daha kısık ateşte karıştıralım. Ondan sonra altını kapatacağım. Kremam oldu. Şimdi kenara alıyorum. Kekimi getiriyorum. Kekimiz hazır. Kekimiz de pişti. Şimdi bir yağlı kağıt yardımıyla çevirelim. Şöyle çevirdim. Ondan sonra şöyle yapıp üstündeki yağlı kağıdı çıkar zamanım var. Kekimiz hazır. Kremamız da hazır. Şöyle bir kepçe yardımıyla kremamızı üstüne döküyoruz. Ee, kekin ilk sıcağı çıktıktan sonra yapıyoruz. Yoksa kek hamur olur. Şöyle. Kremanın birazını, birazını kekin üzerine döktüm. Birazı da e, tencerede kaldı. Üzeri için ayırdım. Ara sıra e, karıştırıyorum kabuk tutmasın diye. Bundan sonra az bir beş dakika bekleyeceğim. Soğuduktan sonra rulo haline getireceğim. Şimdi pastamız soğudu. Hmm. Şimdi muzumuzu yerleştiriyoruz. Şöyle. Şöyle muzu yerleştirdim. Şu şekil. Ondan sonra rulo yapıyorum. Şimdi kremamı ocağa aldım. Biraz ısıtıyorum. Ee, parlaklık versin diye, bir de tadı güzel olsun diye biraz tereyağı ilave ettim. Bunu da üzeri için kullanacağım. Koyduğum tereyağı eridi içinde. Ondan sonra biraz bitter çikolata atıyorum içine. Bitter çikolatam da eridi. Ocaktan alıyorum.
Şimdi döküyorum. Şöyle dökelim. Şimdi böyle kapatacağım. Ee, üç dört saat. Evet, rulo pastamız oldu. Şimdi servis yapalım. Evet, servisimiz hazır. Kanalıma abone olursanız, güzel yorumlar yazarsanız mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun.